Ben senin özrünü falan istemiyorum. Ama sen sadece gözüme gözükme. Yüzünü bile görmeye tahammül edemiyorum artık. Git buradan.
Sen benim hakkımda ne düşünürsen düşün. Ama ben taş kalpli biri değilim Pakhi abla. Benim yüzümden aç kalmana gönlüm el vermez. Sen gerçekten benim yüzümden mi yemek yemiyorsun? Hayalin sana nasip olmadı ama başkasına oldu işte. Bu bir eşya değil ki ikiye bölüp de paylaşalım. Bir insanı bölüşemeyiz, öyle değil mi? Sadece bir insanın diğer bir insanda hakkı olur. Ama eğer Virat üzerinde hakkım olduğunu düşünüyorsan yanlış anlamanı düzelteyim abla. Ben Sayı Joshi kendi özgür irademle Virat üzerindeki tüm haklarımdan bundan sonra sonsuza dek vazgeçtiğimi buradaki herkese duyuruyorum.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.